Baba, sadece benim babam olmasan mı artık?
Hı. Nasıl yani?
Yani bir kardeşim olsun, onun da babası ol. Takımı çoğaltmamız gerekiyor. Ya gülmeyin. Siz yeniden evlenmediniz mi?
Evlendik.
Evlendik.
E o zaman bana bir kardeş yapmanız gerekiyor. Sürekli yapacağız diyorsunuz ama yapmıyorsunuz.
Bir tanem sen yorulmadın mı? Hadi bakalım bir şeyler yiyelim. Hadi gel.
Ya ama konuyu değiştirme şimdi anne.
Konuyu değiştirmiyoruz bir tanem. Sadece ara veriyoruz. Hadi bakalım.
Ela'nın artık Furkan'a güvenmesi mümkün bile değil. Dün gece küpeyi de bulmuştur arabada. Rahat bulacağı şekilde sakladım çünkü. E, o da yetmedi. Furkan'a gittiğinde hırkamı da bulacak. Furkan'la aramda bir şey olduğundan emin olur artık. Ondan sonra da Furkan bir yana, Ela bir yana.